Arkadaşlar selamun aleyküm herkese. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür bizler de iyiyiz arkadaşlar. Yine motor üstünde Adana'dan Ulukışla'ya doğru yol alıyorum. Arkadaşlar motor üzerinde çok fazla gürültü olduğundan yine seslendirme yapacağım. Bu defa arkadaşlar Hazreti Mevlana'nın güzel sözleriyle sizlere elimden dilimden geldiği kadarıyla güzel paylaşım yapmaya çalışacağım. Bol manzaralı, keyifli dinlemeler diyorum ve başlayalım. Sıkıntı yok efendiler, dert insana yol gösterir. Unutma, senin için başkasından vazgeçen bir gün mutlaka başkası için senden vazgeçer. Dün akıllıydım, dünyayı değiştirmek istedim. Bugün ise bilgeyim, kendimi değiştirdim. Kusur bulmak için bakma birine, bulmak için bakarsan bulursun. Kusuru örtmeyi marifet edin kendine, işte o zaman kusursuz olursun. Üzülme can, doğruysan zarar gördüm deme. Bil ki iyiler mutlaka kazanır. Kimle gezdiğinize, kimle arkadaş ettiğinize dikkat edin. Çünkü bülbül güle, karga çöplüğe götürür. Köpeklerin kardeşliği aralarına kemik atılana kadardır. Olmaz dediğin ne varsa hepsi olur. Düşmem dersin düşersin, şaşmam dersin şaşarsın. Öldüm der durur yine de yaşarsın. Dert, insanı yokluğa götüren rahvanattır. Kalp denizdir, dil de kıyı. Denizde ne varsa kıyıya o vurur. Dediler ki, gözden ırak olan gönülden de ırak olur. Dedim ki, gönüle giren gözden ırak olsa ne olur? Aşk sandığın kadar değil, yandığın kadardır. Gönlüm dilime dargın, dilim gönlüme. Gönlüm duygularını anlatamadığı için kızarken dilime, dilim anlatamayacağı şeyleri düşündüğü için kızıyor gönlüme. Ey gönül ses etme, bekle ya nasip de Rabbine bırak.
Sen uzattığın eli tutmayan ele mi dargınsın, yoksa onu tutmayacak birine uzattığın için kendine mi kızgınsın? Toprak gibi sessiz olduğum an bil ki şimşek gibi gökte gürlüyor feryadım. Ne kadar zengin olsan ancak yiyebileceğin kadar yersin. Denize testiyi daldırsan alabileceği kadar su alır, gerisi kalır. Demiş ki Mevlana, seni seveni zehir olsa yut, seni sevmeyeni bal olsa da unut. Aşk bir uçurumdan düşmek gibidir. Bunun için sevgiliye yar denilir. Mutluluğu senle bulan senindir, ötesi misafir. İnsanlar seni yanlış anladığında dert etme. Duydukları senin sesin, fakat aklından geçirdikleri kendi düşünceleridir. Ya al götür geri kalanımı, ya da gel tamamla eksik yanımı. Sütten çıkınca bütün kaşıklar aktır. Önemli olan içinden çıktığın sütü ak bırakmaktır. Ümitsizlikten sonra nice ümitler, karanlıkların sonunda nice güneşler var. Suskunluğum asaletimdendir. Her lafa verilecek bir cevabım var. Lakin bir lafa bakarım laf mı diye, bir de söyleyene bakarım adam mı diye. İyi ki geçiyorsun zaman, ya acının derinime işlediği bir anda donsaydın. Çalınan her kapı hemen açılsaydı, ümidin, sabrın ve isteğin derecesi anlaşılmazdı. Aklın başına geldiğinde pişman olacağın bir işi sakın yapma. Bencillik gözüne takılmış ayna gibidir. O gözler nereye bakarsa baksın kendinden başka birini görmez. Bir insanın nasıl güldüğünden terbiyesini, neye güldüğünden akıl seviyesini anlarsın. Niye üzülüp ağlarsın can? Bırak sevmeyen gitsin. Dua et Rabbim seni terk etmesin. İşte o terk ederse gerçekten bitersin. Geveze birine sır söylemek, kırık testiye su koymaya benzer.
Her şey vaktini bekler. Ne gül vaktinden önce açar, ne güneş vaktinden erken doğar. Bekle, senin olan sana gelecektir. Her şey neye layıksa ona dönüşür. Her insan bir yağmur tanesi gibidir. Kimi çamura, kimi gül yaprağına düşer. Bulutlar ağlamasa yeşillikler nasıl güler? Sabret ki her şey hissettiğin kadar derin ve sonsuz olsun. Sabret ki her şey gönlünce olsun. Yarın yaparım deme. Bugün de dünün yarınıydı. Ne yapabildin? Kula bela gelmez, hak yazmadıkça, hak bela yazmaz, kul azmadıkça. Kolun mu kırıldı? Üzülme. Belki Allah sana kanat verecek. Üzülme. Çünkü Yaradan umudu en çaresiz anlarda yollar. Unutma, yağmurun şiddetlisi en kara bulutlardan çıkar. Sıkıntılar gecedir. Dinlen, kederlenme. Sabah elbet olacaktır. Misafirsin bu hanede ey gönül. Umduğunla değil, bulduğunla gül. Hane sahibi ne derse o olur. Ne kimseye sitem eyle, ne de üzül. Neden duasız bırakıyorsun dilini? Kapıyı çalmadan açılmasını bekleyenlerden misin yoksa? Şikayetçi kötü huyludur. İyi huylu şikayet etmez, tahammül eder. Hayatta en çok keyif aldığım şey kendimi haklı çıkarmak veya ifade etmek için uğraşmamamdır. Ne diyor Hazreti Mevlana? Bizi bilen bilir, bilmeyen de kendi gibi bilir. Hiçbir mal sizin değil, neyi bölüşemiyorsunuz? Hiçbir can sizin değil, niye dövüşüyorsunuz?
Eden kendisine eder, yapan bulur ve çeker. Unutma, kazanmak koca bir ömür ister, kaybetmeye ise anlık gaflet yeter. Bitkinin güzelliği tohumun iyiliğinden, insanın güzelliği ise kalbinin güzelliğinden gelir. İyi değilim demek ne haddimize, şükürler olsun her halimize. İstediğin bir şey olursa bir hayır, olmazsa bin hayır ara. Edepli edebinden susar, edepsiz ben susturdum zanneder. Uzaklık deyip dert ettiğin nedir ki sevgili? Biz Yaradan'ı görmeden sevmedik mi? Denizin dibinde incilerle taşlar karışık bulunurlar. Övülecek şeyler de kusur ve yanlışların arasında bulunur. Dilini terbiye etmeden önce yüreğini terbiye et. Çünkü söz yürekten gelir, dilden çıkar. Bazen diyorum ki ne olacak söyle gitsin. Sonra diyorum söyleyince ne olacak sus bitsin. Günün adamı olmaya çalışma, hakikatin adamı olmaya çalış. Çünkü gün değişir, hakikat değişmez. Ya kırdığın gönlü Allah seviyorsa bilemezsin. Bilseydin ödün kopardı, dokunamazdın. Dünyanın en güç işi bir şeyi nasıl yapılacağını bilirken başka birinin nasıl yapamadığını ses çıkarmadan seyretmektir. İyi dostu olanın aynaya gereksinimi yoktur. Ben İsmail ARSLANTAŞ. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Saygılar sunarım. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. İyi ki varsınız.